Bir gün Bursa kadisi bir arz gönderir. Mevzuu bu ki bir Müslüman bir güne dört akçe ayırmış. Günde bir kere İnna a'tayna suresini okuyup sevabını ruhuna bağışlayalar. Perviz Efendi merhum bu arzı eline alıp yanında bulunan Müslümanlara gösterip dedi ki: İşte sahih vakf. Bu vakf sahibi Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir miktar kadrini bilmiş. Allahü Teala rahmet eylesin. Kur'an-ı Kerim'in tam kadrini bilmek nerede müyesser olur? Ama hele haline göre riayet etmesine gayret eylemiş. otuz üçüncü menakıb. Mesabih-i Şerif'te sadaka babı faslında Hazreti Ebu Hüreyre'den radıyallahu teala anh naklolunmuştur. Server-i kainat aleyhi eftalihi salavat hazretleri buyurmuşlardır ki bir kimse eşyadan bir çift şeyi sadaka etse fî sebilillah cennet kapılarından davet olunur. Cennet için kapılar vardır. Her kim ki namaz ehlindendir, namaz kapısından davet olunur. Her kim ki cihat ehlindendir, cihat kapısından davet olunur. Her kimse ki sadaka ehlindendir, sadaka kapısından davet olunur. Her kimse ki oruç ehlindendir, Reyyan kapısından davet olunur. Hazreti Ebubekir radıyallahu teâlâ anh buyurdular ki: Ya Resulallah, bu kapıların her birinden çağrılanlara bir müşkilat yoktur. Lakin bu kapıların hepsinden çağrılan kimse var mıdır? Hazreti Resul Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Evet. Ümid ederim ki sen o kimselerden olursun. Bu hadisi şerif sahih hadisi şeriflerdendir. Buhari ve Müslim'de vardır. Müslim şerhinde beyan olunmuştur ki hadis-i şerifte bir çift sadaka etse buyurdular. Bu çiftten murat nedir? Bazıları iki at, iki köle, iki devedir dedi. Bazıları dedi ki altın ile gümüş ya dirhem ile elbise, herhangi iki şey olarak açıklanmıştır. Müslim şerhinde beyan olunmuş ki hadis-i şerifte cennet kapılarının dörtten fazlasını beyan buyurmadılar. Hem nasıl olduğunu da açıklamadılar. Lakin malumdur ki cennetin sekiz kapısı vardır. Dört kapısının biri tövbe kapısıdır. Biri gadabına hakim olanlar ve insanları affedenler kapısıdır. Biri rıza gösterenler kapısıdır. Biri eymen kapısıdır.
Buhari şarihi beyan etmiş ki bir kimse bu hasletlerden bir haslet sahibi olsa, o haslet kapısından çağrılsa o kimseye bir müşkilat olmaz. Zira murat cennete girmektir. Lakin cümle kapılardan çağrılmak ikramdır. İstediğinden girmeye serbesttir. Hangisinden istersen oradan gir demektir.